Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte 4 neydi o? Ortalama iksir maliyeti arkadaşlar. 4.0 ortalama iksir maliyeti, yani düşük iksir maliyeti de diyebiliriz ona. Bence çok yüksek bir değil ama çok da düşük değil yani. Tam ortalama gibi. Şimdi diyebilirsiniz lan ortalama 5.0 lan 5.0 ne 4.0 diyebilirsiniz ama arkadaşlar yani Pekka çok sert bir kart mesela, yok bir dakika nasıl hesaplayacağız biz onu? Mesela barbarlar. Bir alev topuna gidiyor 4. Yani 4.5 gibi bir şey. Yani orada eşitlemek için Supercell bir çalışmalar yapmış. Tabii şu anda ben anlatamıyor da olabilirim. Yani yanlış anlatabiliyor da olabilirim. Neyse arkadaşlar. Bence arkadaşlar tam böyle kırılma noktası, böyle ortalama yer yani. Bence 4 nokta arkadaşlar 0 4.0 diye düşünüyorum ben. Ve o yüzden arkadaşlar hem az kartım olduğu için hem de en uygun şey adı nedir ona? En uygun şey neydi? Olan kartlar yani. Mesela bende 1x'lik fazla kart yok, o yüzden koyamam yani 1x'lik destelerle oynadım diye yapamam ve yenemem ya. Yani maçları yenemem. Ama 4x'lik kartlarla rahat bir şekilde alabiliriz. Rahat bir şekilde de yenebiliriz. Neyse şimdi maça geçelim. Bu arada şöyle kayıtta mıyız? Tamam, güzel. Şimdi bakalım. Rice Start. Rice Start. Rice Start aynen. Şimdi arkadan bir silahşör saldım. Oo, bir dakika bir dakika bir dakika. Soldan attı. O zaman benim kule takısı falan filan mı yapmam gerekiyor şu anda? Büyük ihtimalle. Şöyle çekeceğim ama tabii ki de devi. Mükemmel, tamam. Aa, vallahi çok iyi. Şöyle aynen. Vallahi var ya, devi taklaya getirdik ha. Mükemmel bir şekilde. O kadar iyiler ama. Aa, o kuleye bile vurur. Aynen. İki yere vurdu. O vurur mu? Vuramaz. Aynen. Şöyle bir alev topu atabilirdim ama şimdi geç oldu. Valkür attım. Bir kere dön. Güzel. Aldık onu. Aynen. Tamam, bunu böyle bir şey yapacağını biliyordum. Tamam, bir kere vursun alsın. O da bir kere vuracak ne yazık ki bizim mini Pekka'ya. Şimdi şöyle. Tamam güzel. Uçan makine yavru ejderha vuruyor. Ama şövalye biraz sert olacak. Ve şu anda sağdan dev atarsa büyük sıkıntı olacak bizim için. Benim için de. Güzel. Şövalyeyi de aldık. Var ya şu anda çok iyi gidiyor ha. Adam bizden bir level büyük diyecektim. Bir level da büyük demiş. Eşitiz. Şöyle baban. Valkür'le savunabilirim şeyi. Oo, biraz sert oldu bak.
Şöyle çekelim şeyi. Şöyle mini Pekka'da Valkyrie tutsun. Hayır hayır, o vuracak ya. Tut onu, tut. Abi tutamadık onu da. Of. Şu an aşırı kötü. Onu oraya vurmasını tabii ki de şey yapmayacağım, engelleyeceğim. Tamam, mükemmel hadi. Mükemmel diyorum da yani mükemmel dediğime aldanmayın. Çünkü çok kötü geçiyor şu anda maç. Şöyle atacağım. Ardından şöyle atacağım. Bak abi şu devi atma. Vallahi var ya şu devi ağır. Neyse tamam. Tamam tamam. Şu anda böyle şeyler söylemenin vakti değil. Sinir yani bu Clash Royale şey oyunu. Sabır. Ve şu anda bitti maç. Ya abi atma onu ya abi. Yok, yenildik. Çok fena yenildik. Ve adam da gerçekten iyi oynadı yani, oynamadı değil. Ve 31 kupa kaybettik. Bu bizim için, bu benim için çok kötü bir şey şu anda. Ve arkadaşlar öbür maçımıza geçelim. Şu anda kaç dakika? 4 dakika, tamam, güzel. Arkadaşlar son maç olacak bu. Ve arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Seviliyorsunuz. Arkadaşlar kulübümüze gelmeyi unutmayın. Kulüp arkadaşlar YT Yiğit Clash Royale. Şöyle çekeyim. Şöyle de Valkyrie birlikte tutayım. Ne yapıyorsun abi sen? Bu bot gibi bir şey mi ya? Ya da bir tane adam böyle almış tabletini. Kardeşine demiş ki tamam al oyna. Aynı böyle falan mı? Şu anda yani çok kötü oynuyor. Ve herhalde aynen 3 yaşındaki velet oynuyor şu anda herhalde. 3 yaşında değil. 7-8 yaşında. Neyse boşuna konuşmayalım. Tamam, sol kule gitti. Sol kule gitti. Evet arkadaşlar bu maçta böyle garip bir şekilde bitti. Neyse öbür maçta görüşürüz. Arkadaşlar normal maça girmedim. Şu anda 2'ye 2 hızlı maça girdim. Takım arkadaşlarımız ABZL, rakiplerimiz Aravu ve Roman. Geldi. O hızlı bir atak yap diyor. Tamam. O iki tane mini pek attık ama şu anda adam bir iskelet ordusu atsa bittik bu arada. Tamam, güzel. Güzel bir iskelet ordusu attı orada. Tamam. Şöyle. Bu adam oynamayı biliyor bu arada bizimki. Kanka sağa bir şey atsan sağdan vuracaklar çünkü. Yani az da vursalar güzel vurdular. Bu da adamın <laughs> 4. seviye büyücüsü vardı. O nasıl ölmedi abi orada? Şöyle çekelim.
Güzel. Abi oraya bir şey at. Ya, iksir yok ya. Bir kere vuracak o. Tamam olsun, takım arkadaşım maçtan öldü. Niye? Abi böyle troller bize gelir ya. Of. Neyse tamam. Dur bir dakika, alırız alırız tamam. Ben tek başıma da bu arada bu maç alırım ha. Biraz şey oldu. Tamam tamam. Bir tane sabuna vuruyor, bir tane şey. Tamam. O bir kere vursa yeter. Bir kere vurur mu o vurur. Odaklan kuleye, mükemmel. Şimdi o hasarı... Abi sen ben dalga mı geçiyorsun? <laughs> Neyse. Alev top attım. Herhalde internete gidiyor şey bir yerde. Şey Müslüman bir yerde herhalde. Çünkü bayrağından anlaşılıyor sanki. Sağ altta takım arkadaşından sonra kulübünün adı yazıyor herhalde. Kulübünün simgesi var orada. Büyük ihtimal Müslüman bir ülkeden. Abi oraya bir şey at. De ben atayım tamam. Yoksa oradaki şey Pekka ölecek oradaki. Ve of of oradaki Pekka'nın var ya, Pekka var ya, dev iskelet eritti ama oradaki herkes ölecek. O Valkyrie ayakta kalacak. O da tam vurdu o. Güzel. Herhalde adamın interneti kötü. O yüzden yani bizim takım arkadaşın. O yüzden biraz şey. Ne denir ona? Tekrardan bağlandı. Sonra yeniden çıkmak zorunda kaldı. Bir de Supercell server'ından attı. Allah. Şöyle mini Pekka atacağım. Abi oraya sen bir şey atma işte. Neyse tamam, güzel geliyoruz şu anda. Şöyle yavrucularla birlikte tutabilirim. O fazla vuramadı, tamam. Hadi. Hadi mükemmel aldık şey kuleyi, tamam. Artık sadece yapmam gereken şey savunma. Havanı kuracağım, bekleyeceğim aga. Havanı kuracağım, bekleyeceğim. Tamam. O şeyi tutar. Güzel bir şekilde havanı da kurdum. Sakın şeye vurma. Tamam. Mükemmel. Güzel. Bir kere vursa da tamam. Aldık maçı. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada bize daha güçlü. Ağlıyor. O zaman ağlatalım şöyle. Neyse. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Bu arada arkadaşlar tekrar bir dakika şey oldu. Tamam. Arkadaşlar TikTok'u ve Twitter'ı takip etmeyi unutmayın. Hepsini arkadaşlar linkleri arkadaşlar açıklamada yazıyordur. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.